Evet, geldik dördüncü derse. Buraya kadar olan kısımları izledin, düşündün, belki kendi hayatında küçük küçük uyguladın. Peki söyle bana, gerçekten denedin mi yoksa sadece dinleyip geçtin mi? Çünkü farkındalık dinlemekle değil, denemekle başlar. Yorumlara yaz. İlk 3 derste seni en çok hangi cümle etkiledi ve en çok hangisinde zorlandın? Çünkü bu kanal sadece benim konuştuğum bir yer değil. Bir dönüşüm yolculuğu, birlikte yürüdüğümüz bir yol. Şimdi gelelim bugünün konusuna. Kendini başkalarıyla kıyaslamak. Belki farkında değilsin ama bu modern çağın en yaygın ve en görünmez zehirlerinden biri. Telefonunu her açtığında ekranında başka insanların hayatları var. Mutlu yüzler, başarı hikayeleri, seyahatler, bedenler, ilişkiler, başarılar ve sonra bir bakmışsın. Kendini o hayatlarla ölçüyorsun. Ben neden orada değilim? Ben neden o kadar başarılı değilim? Ben neden o kadar sevilmiyorum? Farkında olmadan kendi potansiyelini başkalarının sonuçlarıyla karşılaştırıyorsun. Ve o an içindeki ışık biraz daha sönüyor. Oysa kıyaslama hiçbir zaman adil değildir. Çünkü sen başkasının son karesine bakarken o insanın hikayesinin başını bilmiyorsun. Belki o başarıya gelmek için senin göremediğin onlarca başarısızlık, yalnızlık, gözyaşı var. Ama sosyal medya çağında kimse o kısmı paylaşmıyor. Herkes vitrini gösteriyor, mutfağı değil. Ve biz o vitrinlerin içinde kayboluyoruz. Başkasının parıltısına bakarken kendi ışığımızı unutuyoruz. Stoacı filozof Epiktetos der ki, kendini bir başkasıyla kıyasladığın an onun kaderine imrenmiş olursun. Ama sen onun neyi kaybettiğini bilmiyorsun. Bu cümle aslında çok derin. Çünkü kıyaslama sadece dışsal bir karşılaştırma değildir. Kendi hayatının anlamını sorgulamaktır. Benim yolum yanlış mı diye sormaktır.
Ama hayır.
Senin yolun yanlış değil. Sadece senin. Başkalarının yolu değil senin yolun ve her yolun zamanı farklıdır. Bir çiçeğin diğerinden geç açması onun daha az güzel olduğu anlamına gelmez. Sadece zamanı farklıdır. Senin de öyle. Bir gün Marcus Aurelius sabah meditasyonlarında şöyle yazar. Kendini başkalarının onayıyla ölçme. Doğaya uygun yaşamak, başkalarına değil kendine hesap vermektir. Bugün bunu unuttuk. Artık doğaya değil, algoritmalara göre yaşıyoruz. Hızlı, tepkisel, yüzeysel. Bir şey hissetmeden sadece karşılaştırarak ilerliyoruz. Ama kıyaslama seni hiçbir zaman ileri götürmez. Çünkü her kıyas bilinçaltına şu mesajı verir. Sen yeterli değilsin. Ve bu inanç yerleştiğinde ne kadar çabalarsan çabala hep eksik hissedersin.
Bir an dur, düşün. Gerçekten kiminle yarışıyorsun? Bir başkasıyla mı? Yoksa kendi geçmiş halinle mi? Eğer yarışın başkasıylaysa kaybettin. Çünkü her zaman senden daha hızlısı, daha zengini, daha güzeli, daha bilgilisi olacak. Ama eğer yarışın dün olduğun halinse işte o zaman kazanırsın. Çünkü tek gerçek ilerleme içsel ilerlemedir. Kendini başkalarıyla kıyasladığında farkında olmadan hayatın özünü unutuyorsun. Her insanın deneyimi benzersizdir. Senin sınavların, senin hızın, senin yolun sadece sana aittir. Bunu kimse kopyalayamaz. Ve eğer bir gün birisi senden daha önde görünüyorsa, o sadece kendi hikayesinde farklı bir sayfadadır. Seninki başka bir yerde yazılıyor. Kıyaslama seni kendi kitabından uzaklaştırır ve kendi hikayeni okumayı bıraktığında başkalarının satır aralarında kaybolursun. Bir de işin duygusal tarafı var. Kıyaslama insanı sessizce yorar. Kendini sürekli yetersiz hissedince hiçbir şeyden tat alamazsın. Başardığında bile yeterince iyi değilim dersin. Bu yüzden bazen ilerlemediğini sanırsın. Oysa sadece kendi hızını unutmuşsundur. Bak etrafına, en mutlu görünenler bile kıyasın esiri. Ama en huzurlular onlar sadece kendi yoluna bakanlar. Belki senin yolun daha uzun, daha sessiz, daha görünmez. Ama bu değersiz olduğu anlamına gelmez. Çünkü her büyük dönüşüm görünmez süreçlerde başlar. Bir tohum toprak altında aylarca bekler. Kimse görmez, kimse alkışlamaz. Ama zamanı geldiğinde bir anda filizlenir ve bir çiçek olur. Senin de öyle olman gerekiyor. Şimdi toprak altındaysan bu karanlık dönem boşuna değil. Bu senin hazırlık evren. Kıyaslama sabrını çalar ama sabır seni yeniden doğurur. Peki ne yapmalı? Kıyaslamak yerine ilham al. Başkasının ışığını görünce ben neden değilim deme. Ben de kendi yolumda ilerliyorum de. O ışığı imrenmek için değil, kendi yolunu aydınlatmak için kullan. Ve kendine şu soruyu sor. Bugün dünden biraz daha huzurlu muyum? Eğer cevabın evetse işte ilerliyorsun. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Çünkü sen onların gölgesinde değil, kendi ışığında yürümek için buradasın. Ve unutma, senin yolun kimseye geç kalmadı. Zamanın hala senin içinde. Kendini başkalarıyla değil, kendinin daha bilge bir versiyonuyla karşılaştır. Bugün biraz daha farkındaysan, biraz daha sabırlıysan, biraz daha kendinle barışıksan zaten kazandın.
Eğer buraya kadar dinlediysen yorumlara sadece bir kelime yaz. Kıyaslamayı bırakıyorum. Bu senin bugünkü adımın kendine verdiğin sessiz bir söz olsun. Ve unutma, bu yolculukta kimseyle yarışmıyorsun. Çünkü sen zaten kendi zamanında, kendi yolunda yürüyorsun. Diğer videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.